Tepeden bakmayız ama tepeden gösteririz.
Orhan Okulu işte Mustafa Taş'ı daha önceki iki müsabakada yenme, yenme başarısını gösterdi. C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde iki bin yirmi üçte Manavgat'ta ve iki bin yirmi beşte az önce ifade ettiğimiz gibi Seka Park Yağlı Güreşleri finalinde Mustafa Taş'a üstünlük sağlamıştı Orhan Okulu. Bir kez daha böylesi bilgiler için bizleri destekleyen Başpehlivanlar sosyal medya hesabına da teşekkür ediyoruz. Gözler onların üzerinde olacak. Kuşkusuz Orhan Okulu'da ve Mustafa Taş'ta Cengizhan Şimşek ve Erkan Taş ayrıca yarı finalde işte az sonra kozlarını paylaşacaklar.
Faruk Mulkan.
Başaltı sonuçlandı bu arada Recep abi. Buyurun. İlker Durmuş mağlup oldu.
Evet, bu arada başaltıda finale Kocaeli Karamürsel Belediye Başkanı Sayın Ahmet Çalık'ın pehlivanı. Gelecekte inşallah baş pehlivanlıkta anlatacağız. Kerem Kahya finalde Ordu Aybastı Perşembe Yaylası Er Meydanı'nda.
Hasan Güzeller ve Engin, Engin Can Akşit arasındaki müsabakada devam ediyor.
İlker Durmuş'u da tebrik ediyoruz. O da çok güzel mücadelelere tutuştu dün ve bugün. otuz sekiz yıl bu çaylarda güreşmiş bir pehlivan olarak duygularımı ifade etmek isterim. Çok kısa da olsa Faruk Lütfen müsaade edersen. Ee, bu yarı finalde bakıldığında Orhan Okulu Türkiye Yağlı Güreşi süperstar. Hiç kuşkusuz su götürmez bir gerçek. Son Kırkpınar baş pehlivanı ve ligde büyük ölçekte şampiyonluğunu ilan edecek Kurtdere çayırında. Diğer tarafta Cengizhan Şimşek altın kemer kuşanmış Kırkpınar'da çok kariyerli bir baş pehlivan. O da bu seviyelerin en önemli baş pehlivanı. Ee, Mustafa Taş iki kez finali var Kırkpınar'da. Baş pehlivanlığı var Kırkpınar'da. Kariyeri adına o da belirli bir noktada ama şahsım adına ve güreş camiası adına gönlümün en derinliklerinden bunu ifade ediyorum. Belki bir spiker için bu çok e, kayda değer olmasa da ya da taraflı gözükeceğine inansam da görün, gönlümün derinliklerinden ifade ediyorum. Erkan Taş'a burada baş pehlivanlık o kadar çok yakışır ki camiamız adına, güreş adına büyük bir kazanım olacak. Kariyeri adına ben bunu yürekten istiyorum. Kazanır kaybeder önemli değil ama ben camiam adına bu dilekte bulunduğumu ifade etmek istedim Faruk Mutkan.
Teşekkürler Recep. İşte Erkan Taş ekranlarınızda.
Son olarak Sinop'ta memleketinde Dikmen Yağlı Güreşlerinde başpehlivanlık elde etti. Geçtiğimiz yıl Kırkpınar'da başaltı birincisiydi. iki bin yirmi bir yılında Kırkpınar'da Küçük Orta Büyük'te, iki bin yirmi bir yılında aynı yıl Elmalı'da Büyük Orta Büyük'te birinci olmuştu. Bu da bir başka zaten hani daha öncesinde nasıl boyundurukta tutuyor Orhan Okulu'yu Mustafa Taş.
Çok sert bir mücadele Mustafa Taş ile Orhan Okul arasında.
Paçadan bir an yakaladı Orhan Okulu ama bu pek etkilememiş gibi görünüyor. Mustafa Taş'ı çok güveniyor kendisine.
O söylemiş olduğumuz o defansif yıkılmaz bir duvarı var. Set, set kuruyor adeta.
Ve çok dengeli.
Onu o duvarı yıkmak için en az yarım saat kırk beş dakika
eritmesi gerekiyor.
Üçüncü tempoda güreşerek eritmesi gerekiyor. Ramazan Toksoz hocamızın da söylemiş olduğu gibi çok güçlü bacaklara sahip o da Bekir Erüzer gibi.
El ensesi sonrasında.
Planlamış, düşünmüş, planlamış, inanarak attı. Az kalsın aşırabilirdi, evet. Çok az kaldı, aşırabilirmiş.
Orhan Okulu ve ekibi.
Yani ekibinde Furkan Durmuş Altın, Kürşat Şevki Korkmaz.
Onu devam et. Evet evet.
Yani ekip ruhu ancak bu kadar ete, ete kemiğe bürünmüş halde izah edilebilir. Salih Dorum'u da görüyoruz Erkan Taş'a neler yapabileceği konusunda direktifler veriyor. Ayrıca Cengizhan Şimşek'in neler yapabileceğini de hatırlatıyor. Diğer tarafta Mustafa Taş, o da soluklanıyor. Onun yanında büyük ihtimalle kardeşi vardır. Yusuf İslam Taş, İbrahim Çoraman. Baş pehlivanımız İbrahim Çoraman yanında. O da son taktiklerini ustalık, pehlivanlık hakikaten İbrahim Çoraman çok usta bir baş pehlivandı.
Zamanında çok çok yenici, özellikle kol baskıdan baskıdan oturma konusunda gerçekten genç pehlivanlara örnek olabilecek usta bir baş Pehlivan. Ve Salih Torun'la İbrahim Çolaman da zamanında ezeli rakiplerdi ve şimdi beraber çıraklarına taktik veriyor.
Alınabilirmiş gibi duruyor. Orhan Okulu çift kasnaktan asılıyor, çekiyor kendisine doğru. Yine Cengizhan Şimşek dalacakmış gibi yaptı. Yine Erkan Taş paçaya doğru yöneldi. Arkasına geçme çabasında Erkan Taş yüklendi.
Hemen bastı.
Sırt aşağı. Sırt aşağı kazandı Erkan Taş.
Vay vay vay.
Erkan Taş kazanıyor adını, finale yazdırıyor. Erkan Taş finalde.
İki yıldır C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde geçen yıl Balıkesir Kurtdereli Er Meydanı'nda Ordu Aybastı'da finalde Erkan Taş
Toparlayamamış oradan.
İşte bir kez daha geliyor ekranlarınıza.
tek daldı, oradan çiftledi. Hemen yanına doğru koltuk altından askıladı oradan. Artık Cengizhan Şimşek yapabilecek hiç. Bu arada yetmiş ikinci Malatya Kültür Festivali otuz bir Ağustos Pazar günü tertip edilecek. Karakucak açısından da yağlı güreşler nasıl dolu dizgin gidiyorsa da yine Karakucak güreşleri de aba, şalvar, aşırtmalı güreşlerimizde takvim olarak dolu dizgin devam etmekte.
Paçalara uzanıyor ama çok rahat boşandırıyor Mustafa Taş.
Şu bir gerçek, çok yıpranacaklar. Daha uzun soluklu puanlama bizi bekliyor. Henüz on iki dakika geride kaldı. Mustafa Taş diğer tarafta. Kenarda bekleyen Erkan Taş kuzeni için daha çok performansını ortaya koyacağı aşikar. Her hamlesinde. Bir kez daha paçaya uzandı. Yine sürüyor.
Yüklendi ama iyi kurtardı kendisini Mustafa Taş.
Boyundurula iyi karşılık verdi.
Yine çekiyor kendisine. Orhan Okulu.
Yavaş yavaş yoklamaya başladı ve tekrar
Şimdi Orhan Okulu yükleniyor bir kez daha. İndirebilecek mi aşağıya? Sürüyor. Arkasına geçti Mustafa Taş. Orhan Okulu indirdi Mustafa Taş. Mustafa Taş kazanıyor. Mustafa Taş kazanıyor. Mustafa Taş kazanıyor. Taşlar finalde.
Neler oldu neler? Vay vay vay.
nasıl kontratakla karşılığını verdi. Böyle bir yenilgiyi beklemiyordu Orhan Okulu.
Tıpkı Kırkpınar'da iki bin yirmi dört yılında olmuş olduğu gibi bütün gücüyle yüklenen Orhan Okulu'ya kontra bir hücum yaptı ve Mustafa Taş, Erkan Taş finale Ordu Aybastı Perşembe Yaylası Er Meydanı'nda.
Çok üzgün.
İnanılmazdı.
Orhan Okulu çok üzgün çarptı hamlesi.
İşte burada başladı hikaye.
Müthişti müthiş. Buradan Orhan Okulu sonuca gider diye düşünenler yanıldı. Erkan Mustafa Taş'sa müthiş bir hamleyle sırt aşağı getirdi Orhan Okulu'yu.
Çok feci savurmuş.
İnanılır gibi değil.
Orhan Okulu'nun ensesi Dualı Çayır'la buluşmuş.
Koldan yakalaması da çok büyük bir avantaj yakalamış.
Evet. Sıkıştırmış oradan değil mi?
Evet, hamle, hamle fırsatı vermemiş.
Bence bitirici, bitirici darbesi o sağ eli kasnaktan hiç çıkmamış Mustafa Taş'ın. Orhan Okulu'nun hücumu bittiğinde de koltuk altından, göğüs çaprazından budamış, beline girdiğinde Orhan Okulu topa.
İyi hamle yapmış.